Dostlar, sizinle birlikte Ford Custom ile sizinle şey yapıyoruz. Yılanlı'ya kargo götüreceğiz. Hemen başlıyoruz dostlarımız. Haydi kalktık gidiyoruz. Arada bir duraklasak olabilir. Yani yükleyen, yüklenenler olabilir. O yüzden şey yapacağız. Köy yollarına gideceğiz. Yılanlı'nın köyüne gidiyoruz çünkü. Orada biraz takılırız, döner yeriz falan işte. Oradan da geri döneriz. Tabii ki şirket yerimize, yani o ilk başladığımız yere tekrar gitmemiz lazım. Yani güzel de bir para alacağız. E orada olmazsalar. Hmm. Hmm. Neyse şirket şeyi işte ya. Geldik yoktunuz derim. Zaten onlar olma, orada kesin olmayacaklar. Ya belki olacaklar. Ya bence olmazlar ya. Yok yok. Neyse. Devam edelim. Ee, dümdüz gidiyorum. Hala devam ediyorum. Böyle dümdüz gideceğim oğlum. Oğlum custom kaç gidiyorsun? iki yüz yirmi altı. iki yüz yirmi sekizi mi gördün? Allah belanı. Allah kaza yaptım ha. Bir dakika. Allah, plakamı da aldılar. He tamam, yolu buldum. Yolu buldum. Buradan aşağı gidiyor. Dönüşü kaçırdık. Çok güzel. Yılanlı'ya nereden gideceğimizi buldum. Aa, buradan Allah. Ya hiç mi custom sürmedin Yusuf ya? Sana ne oluyor? Adım Yusuf bu arada. Oğlum bura nere? Bura nere? Uhuhuy, uy. Tamam. Daha artık önümüz şey oluyor. Yılanlı yoluna. Yılanlı yolu ben geldim. Arkadaşımla da bir Yılanlı'ya gitmiştik ha. Orada enişte R P yapmıştık. Onu onu hiç kayda almadım. Alırım ama. What Allah uy. Arabam vahaha arabam vahaha. Oha oğlum custom yanlıyor ya. Hızlı custom seni. iki bin yirmi dört mü acaba ki bu? Ya iki bin yirmi dört de bu kadar hızlı olamaz ya. Hepiniz F P S kamerasını merak ediyorsunuz değil mi? Vallahi ben de merak ediyorum. Hiç bakmadım. Vallahi hiç bakmadım.
Hop, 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 hop. Demet Kırtay gibi şey. Vallahi vallahi iyi yorumlar yapın. Vallahi bir tane terlik geliyor. Çakarım bir tane. Oo. Ben izlemiştim ama. Demet abla sakın şey yapma bize. Telif atma. Abi ablam seni çok seviyorum. Kalp. Vallahi aboneyim ablam. Abla bakmak istiyorsan adım MUJLU ORELET, bakarsın orada aboneliklere. Demet ablayı çok severim vallahi. Labubu videosunda çok komikti. Asıl o şeyde çok patladım yani. Vallahi telif geliyor. Vallahi bir tane çakarım bir tane oo diye orada çok gülmüştüm. Neyse ne anlatıyorum ben. Demet abla seni seviyorum. Allah aşkına telif atma. Uhuhu. Yılanlıya da uğraşamadık ya. Daha bu dağdan ineceğiz. Yani daha çok var ya. Merak etmeyin. Yani bu ya on dakika ya yirmi dakika videoluk olacak. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika araç çıkarmadı. Arabam vuhuhu kustom. Ne diyor lan bu? Uhuhi. Uhuhu Allah. Arabam vuhuhu arabam Allah belanı. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Demet ablam. Alaycı şekilde söylemiyorum ablam. Vallahi şarkı öyle abla, terlikle vurma abla. Uhuhu arabam uhuhu. Eve şeye ulaştığımızda ben daha yola çıkmıyor muydum? Oğlum ben daha yolundaydım. Aynı yer mi bura? Oğlum döndüm dolaştım böyle bir yere geldim ya. Farklı bir evren. Lan nereye gideceğim?
Bura nereye? Oğlum neredeyim ben? Yılanlı'ya gidecektik de başka yere mi geldik mübarek? Bura ne? Ben geldiğim yoldan geri dönmek istiyorum. <laughs> Nereye geldiğimi hiç gram bir fikrim yok. Nereye geldim oğlum ben ya? İyi ki bir Allah kargo daha tak dedik. Allah! Allah! Lan. Oğlum. Anan. Resmen drift attık ya. Oğlum custom drift arabası mısın? Uhu. Oğlum Yılanlı'ya gidecektik biz. Nereye geldik oğlum? Arabam, vohoho, arabam, vohoho, Lamborghini. Allah. Lamborghini desi. Oğlum ne güzel geliyorduk ya biz. Allah aşağı uçurduk lan. Aa! Demet abla. Lan ben niye ikide bir Demet abla diyorum? Tamam yok. Artık Demet abla yok. Neden? Neden neden ama oğlum. Benim Yılanlı'ya gitmem lazım değil miydi? Buradan mı gideyim? Oğlum! Bir dakika. Nereye gidiyoruz acaba? Yılanlı nerede? Yılanlı. Allah belanı. Allah belanı. Lan. Lan bu su değil mi? Ah. Neyse yukarıda başka bir... Neyse. Evet. Ne hangi arabayı seçsek? Karsa mı seçelim? Transit mi seçelim? Ama custom hem hızlı hem güzel. Bence custom çıkaralım. Bir dakika. Bir dakika hemen. Arkadaşlar arkaya sıra sıra yükledik. Devam edelim. Ama Yılanlı nerede ki? Biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? İlk bir Yılanlı köyüne gidek de kargomuzu verek dedik ya.
Sanırım buradan. Bu köy yollarına çıkarak Yılanlı'ya gidiyordu sanırım. Kesin bura. Arkadaşımla enişte yerine buradan gittik sanırım. Anda bu köy yollarından gideceğiz. Tamam, yolu buldum. Yolu buldum ama. Oğlum kar, oğlum nasıl bir şeysin Ford Custom sen ya? Evet, köy yollarına, Allah, köy yolları Custom'u soktuk köy yollarına. Transporter'la da bir video gelecek. İsterseniz ona da bir yirmi like'ı atarım. Böyle custom'la anda aynı yere geleceğim. Aynı yere geleceğim, sonra da burada video çekeceğim. Kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor bilmiyorum ama başlığa da yazarım. E, transportörü ve köy yolları diye yazarım. Yani bu ara bu oyun çok gerçekçi bir oyun. İsterseniz açıklamaya yazarım ismini. Onu da bir like falan istemeyim yani. Atarım. İsmini söylerim yani. Ama takır takır gidiyor ya. Baksana, sanki bana dört çarpı dört. Allah ekber. Çok güzel, çok güzel arabam. Kalkmadı, bir dakika. Onun Allah ekber, Allah ekber. Uy, oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Ustam. Allah ekber. Oğlum her zaman bir dönüşte bu aşağı uçuyorum yani. Bir dakika, düzgün çekemiyorum. Lan ne oluyor? Oğlum ağaca mı çarptım ben? Enes Batur çılgın kaza. Koy koy Allah. Allah, burada şey var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum. Hayır. Custom'un deli bir araba olduğunu anladık. Oğlum yukarı yukarı şey yaptım. Oğlum otuz kırk falan. Yokuş yukarı hızlıca çıktık ya. Neyse. Hmm, basıyorum gaza. Allah ekber. Tamam.
Yılanlı'ya mı geldik? Bura nere? Bura neresi? Bura neresi? Si, si. Sanırım bura Yılanlı. Yılanlı'da mıyız? Aa, kargo vereceğimiz yere geldik. Buraya vereceğiz kargoyu. Bip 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 bip. Allahu Ekber. Bip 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 bip. Oh be, aracı koyduk be. Arabayı da yaptık be. Oğlum buralar niye kırmızı lan? Neyse şu kapıları açalım. Çık çık çık. Heh, kargoları alalım. Aldım. Ding dong. Nerede lan bu? Neyse. Arayalım. Alo. Efendim buyur. Ya bir ben kargocuyum da Yılanlı köyüne bir tane şey istemişsiniz. He doğrudur efendim. Ya kargonuz geldik geldik yoktunuz. He tamam. Ya bak kapının gir içeri. Gireyim içeri. Girdim. Bak merdivenin orada şey bulacaksın. Al onu. Aldım. Aa bak o kargonun parası işte. Hadi kolay gelsin. Kargonuzu bıraktım, hadi görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Ay bu aracı da yıkamamız lazım ya. Dön. Ben size ne dedim? Kimse bilmiyordur ama benim silinen ve silinen videoda ben F P S kamerasında bir kere de F P S kamerasında süreceğim demiştim. İşte şimdi de F P S kamerası. Allah! Bence F P S kamerasıyla sürmekte hata yaptım. Ama ben ama ben siz, sizin sözünüzü tutarım.
Ben şu anda önüme bakıyorum. Videoda nasıl gözüktüğünü hiç bilmiyorum. Çıkışta yılanlı olmadığımı, yılanlıda olmadığımızı söyler zaten. Yılanlı olduğumuza göre. Bir dakika. Yılanlıda olduğumuza göre de. Ben oradan... Ha aynen doğru gidiyorum, doğru. Ben oradan çıktım. Ee, kafa gitti bende şu anda. Neyse neyse ya, çıkarız bir yerden. Köy yolları kustum. Aman Allahu Ekber. Tamam. Aa bak. Burada. Bak yılanlı olma, yılanlı da değilsin diyor. Aa köfteci. Hiç hayır demem. Allah. Araba durmadı ya. Araba durmadı. Çaresizlik. E madem vurduk. Bir de şeydeyiz. Çık, köfteci döner. Madem döner dedik. Abi bir tane alayım. Ve buyurun. Hadi görüşürüz. Hit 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 hit. Boxing. Bowling. Ay bugün yorucu oldu. Bir dakika mouse. Mouse'u kenara çek. Ya da çekmeyelim. Mouse'un gittiği yer bizim gözümüz oluyor. O yüzden böyle kalması lazım. Vallahi kusuruma bakmayın. Oyun böyle olmuş. Vay vay vay, Depet Allah'ım hoş geldin. Hızlıca inelim. Hızlıca inelim, inelim, inelim. Ben buradan hızlıca ineceğim. Vallahi bıktım ya. Allah belanı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Vaa! Allahu Ekber. Hmm. Nereden, nereye gidiyoruz lan? Neyse. Hmm. Allah!
Nereye gel? Oğlum. Havalimanında Ford Custom. Şimdi birazdan kanatları açıyoruz. Anan. Hayır. Neyse böyle kabullenin. Ya dostlar zaten çıkan gidene kadar canım çıkacak ya. Neyse hadi. Bu sefer de aracı yıkayıp bitirelim. Nerede yıkayalım? Tamam. Aklıma bir yer geldi. O arada bizim şeyimizi alalım. Custom'u. Aynen iki bin yirmi dört custom'muş. Bu custom'u alalım. Benzinlikte güzel bir yıkayalım. Ama çok zor olacak. Ay abi vallahi bunu böyle kabul edin. Canım çıkardı biliyorsunuz. Oraya kadar oraya git gel. Canım çıktı. Bence bu kadar yeter. Hatta bizim başladığımız yere tekrardan gideriz. Aracı yıkadıktan sonra. Şimdi sizin aklınızdan geçen soruyu düşüneceğim. Siz bu, bu araç nasıl yıkanılıyor mu diyorsunuz. Evet, yıkanılıyor. Köpük alalım. Dönelim aracımıza. İzleyin şimdi. Sadece izleyin. Gördünüz mü? Köpük atıyoruz. Tamam, bu kadar köpük yeter. Buraya tekrar gelip anda bu sudaki suyu alıyoruz. Sonra da araba tertemiz oluyor. İşte bu da oyunun güzel yanı. Arabayı yıkayabiliyorsunuz. Ben bunu çok beğendim. Bu oyunu kesinlikle oynayın. Açıklamasına oyunu yazarım. Şu şu adında diye. <clears throat> Neyse, başladığımız yere gidelim. Videoyu bitireceğim. Vallahi ben de istemezdim. Zaten daha yarın olsun Transporter videosu gelecek. Eğer istediğim like gelirse ne? Gelirse.
yirmi like'ı ataca, ata, atacağınız zaman ben o videoya bakarım. Sonra da hmm, o baktım yirmi like olmuş. Hatta yirmi beş like olmuş diyelim. Transporter'la bir video çekeceğim. O yüzden yirmi like'ı şey yapın yani. Bir dakika reset çekelim, o, o yere gitmem lazım. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Otoyola attı. Hadi hadi hadi. Aha geldik. O yerde çok yakın olacak ya. Vallahi yapan yapacak bir şey yok. Beni bekliyorlar zaten, bir şey yapacakmışım orada. Neyse. Artık e, Transporter videosunda görüşürüz. Derim. Zaten yirmi iki dakika oldu. Çok fazla. Vallahi hiç istemiyorum. Bitsin bu video. Güzellik biraz daha gezelim falan. Ya oğlum. Neyse, bu oyundakiler videoma çıktınız. Hadi. Sizinle güzel bir mutlu, güzel, eğlenceli geçindiğimizi düşünüyorum. Ve size mecburen görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz Transporter videosuna. Hadi görüşürüz.